Babürlerden herkese merhaba dostlar. Son videomda da belirttiğim üzere yeni videolar hazırlamak için sizlerden birkaç video önerisi istemiştim. Ve bu öneriler arasında ilk sırada Game Boy Advance konsolu yer alıyordu. Ben de sizlerin isteği üzerine yeni video hazırlamaya koyuldum. Game Boy Advance yani kısa ismiyle G B A sahibi olmadığım için de oyunları genel olarak telefonuma yükleyip oradan oynamaya çalıştım. Ve oynadığım yirmi oyun arasında beğendiğim oyunları sizler için listeledim. Şimdiden iyi seyirler. Listenin ilk sırasında G B A'nın en yüksek puanlı oyunu Legend of the Zelda: A Link of the Past yer alıyor. Görsel anlamda başarılı, oynanış anlamında ise bildiğimiz Zelda oyunlarından farksız. Oyunun hikayesi ise Lord Ganon'u yenmek için Hyrule ve Hyrule şehrini ve yedi bilgenin soyundan gelenlerini kurtarmak üzerine kurulu. Unutmadan Metacritic'te doksan beş puana sahip olan bu oyunu kesinlikle denemeyi unutmayın. Çünkü gelmiş geçmiş en iyi Zelda oyunlarından biri olarak kabul ediliyor. Nintendo denince akla gelen en önemli isim kuşkusuz Mario oluyor. Günümüzde deliler gibi oynanan Mario'nun en iyi oyunlarından biri ise G B A sisteminde bulunmakta. Görsel anlamda Game Boy Advance'ın sınırlarını zorlayan Super Mario Advance dört tüm Mario severlere öneriyorum. Günümüzde maalesef unutulmaya yüz tutmuş serilerden biri olan Metroid serisi G B A'nın aksiyon tarafındaki en önemli kozlarından biri. Metroid Fusion ismiyle çıkan yapım dönemine göre grafikleri ve en önemlisi ise hikayesiyle o dönemin oyuncularının büyük ilgisini çektiğini de belirtelim. Donkey Kong benim Nintendo oyunları arasında en sevdiğim oyun serileri arasında yer alıyor. Nintendo Switch'te ve Wii'de deliler gibi oynadığım Donkey Kong serisinin en önemli isimlerinden biri olan Donkey Kong King of Swing sadece G B A'da bulunmakta. Platform oyunlarını seviyorsanız kesinlikle bir şans vermenizi öneririm. Çünkü Donkey Kong oynanması gereken serilerden biri. Geçtiğimiz yıllarda dirilen ama ikinci oyunuyla büyük bir hayal kırıklığı yaşatan Castlevania serisinin aslında en iyi oyunlarından birinin de G B A'da olduğunu biliyor muydunuz? Castlevania Aria of Sorrow ismiyle iki bin üç yılında çıkan yapım döneminin en yüksek puanlı oyunlarından biri olmayı başardığını da belirtelim. Bir Nintendo konsol olur da orada bir tane bile Pokemon oyunu olmaz mı? Açıkçası Pokemon markasının en büyük sıçrama noktalarından biri ise G B A'da oldu. Klasik Pokemon oyunlarından çıkıp daha modern ve akıcı bir oyun olarak karşımıza çıkan yapım döneminin en iyi oyunlarından biri olarak da kabul edilmekte.
Açıkçası hayatında Pokemon sevmiş ama hiç oynamamışsanız kesinlikle bu oyuna bir şans verin. Eğer Pokemon ne kardeşim ilk defa duyuyorum derseniz de ilk önce animesini, sonrasında ise hemen elinizin altındaki en yakın Pokemon oyunlarından birini bulun ve oynamaya başlayın. Çünkü çok şey kaçırıyorsunuz. Evet dostlar, bu videodan aktaracaklarım bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.